Merhaba arkadaşlar. Bugün bu kitabımı yapacağız böyle. Pardon arkadaşlar, kamera düştü. Şöyle 4-6 yaş, ben de 6 yaşındayım. Şöyle cırt cırtlar etkinlik kitabı. Ben 7 yaşındayım artık derken. O zaman ilk sayfamıza geçelim. Şöyle katlıyorum. Böyle bir sayfamız var. Bu sayfada böyle şekerlerin yerini doğru yerlere yapıştıracağız. O zaman bu şekeri bulalım. Sizce bu şeker hangisi? Bence <laughs> kameradan göre. Ama bence bu. Bakalım oluyor mu? Evet. Pembe. Bu bunu olmuyormuş. Çünkü bu tarafı pembe. Ters olabilir mi? Pembe, pembe, mavi, mavi, yeşil. Evet. Bu buranın şekeri almış. Bu da belli zaten. Ay, şu. Ve bu da kalanı. Şu da şöyle göstereyim kameraya. Bu da bunu tabii ki de. Ben kameradan göremiyorum da. Bu da yani son bir tane kaldı. Bu da bunun zaten. O zaman ikinci sayfamıza geçelim. İkinci sayfamız kaplumbağa sayfası. Böyle kaplumbağaların kabukları. Evet, kaplumbağaların kabukları ve kaplumbağalar. Şimdi ilk bundan başlayalım. Bence bu buranın. Yani gerçekten de buranın. Ondan sonra buna en çok benzeyen, yani bunun, bu da buranın. Bu da şu şuranın. Ondan sonra bu buranın yaptım. Ve zaten son bir tane kaldı. Bu da kalanın. Şu öbür sayfaya geçelim. Ben ilk başta bu kitabı yeni aldığımda bu sayfayı böyle hiç anlamamıştım. 6 yaşında almıştım. 6 yaşında da hiç anlamamıştım. 7'de olabilir, 6'da. Ama sonra anladım ki bu buraya böyle beyazlıkları sıralayacakmışız. Bu Şu şuraya. Yok, buraya. Bu da hemen mantıklı herhalde. Buraya. Arkadaşlar birazcık zor oluyor. Ay, kaplumbağanın kabuğu düştü. Böyle zor oluyor. Ben şunu nasıl yapsam? Şöyle koysam görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. O zaman kaplumbağayı yapıştıralım. Şu bu kaplumbağanın kabuğu. Da buranın zaten. Ve oyuncak kutularına geldik. Şöyle koyayım azıcık. Oyuncak kutularında dizime mi koysam? Böyle daha iyi gözüküyor herhalde. Oyuncak kutularında bu hemen bakıyoruz nerenin? Buranın. Buranın zaten buranın. Bu da zaten son bir yer kaldığı için buranın. Şimdi geldik bu bulutlu sayfaya. Şimdi bu bulut artı bu bulut. Bu olmaz. Bu bulut artı bu bulut olmaz. Burada arkasına bakalım ne şu? 4-6 yaş. 4-6 yaş. 5 sayfa. Bu da 5. sayfaymış. 5. sayfa yazıyor burada da. Neyse. O zaman bu da burayaymış. Bu yok. Buranın olamaz bu. Kafam karıştı. İşte bu buranın. Bu da son bir tane olduğu için buranın. Şu göstereyim. Yukarıdan böyle. Şimdi bir arka sayfaya bakalım. Yine kaplumbağa kabuğu düştü. Neyse, düşenler bir kenarda kalsın. Şimdi çocukların gölgelerini eşleştireceğiz. Bu çocuğun gölgesi hemen alt. Bu çocuğun gölgesi de hemen yanında. Ondan sonra bu çocuğun gölgesi yakında. Bu çocuğun gölgesi. Şimdi kaykayı yok. O yüzden bu. Bu da zaten buranın. Şimdi yapboz. Yapboz sayfasına geldik. Şöyle bir yapboz sayfamız var. Bununla bunu birleştirdik. Oldu. Şöyle. Bununla bu. Bu Bu olur. Bu olur. Evet, öbür sayfamız böyle. Şimdi öbür sayfa şekillerin sayfası. Şöyle sayfa. Bu şekil şimdi buraya gelecek. Bu şekil buraya gelecek. Bu şekil buraya. Bu arada şurada bir çocuk duvarı boyuyor. Babam geldi herhalde. Şimdi bu sayfayı yapacağız. Şöyle koyalım kamerayı. Gözüküyor herhalde sayfa. Şimdi gözüküyor sayfamız. Şöyle. Sandalyeyi de şöyle yapsam. Gözüküyor böyle. Bir parça daha düşmüş. Şöyle. Şu parça düşmüş. Nerede? Şu parça. O zaman burada köşeye koyduk. Düşen iki parça var şöyle. Bunları da köşeye koydum. Şimdi azıcık daha iteledik. Ve oldu. Tam görüyorsunuz şimdi. Merhaba. Şu pantolonumu göstereyim. Şimdi bu yapboz parçası nerenin olabilir? Şöyle. Bu burada var. Ve bunun. Bu bunun olabilir mi? Evet, bu bunun. Orada yanlış yaparsam yorumlarda söyleyin. Bu da bunun. Bu da bunun zaten. Şöyle bakayım kameraya. Burada resmini göstereyim. Resmim bu. Güzel mi? Güzel. Bence güzel. Şimdi robot sayfamıza gel. Robotların gölgelerini seçeceğiz. Mesela bu çok basit. Yani böyle hemen hemen yerleştirelim. Bir dakika, şu sayfayı. Köpüşlerin şeyi. Çok güzel bir sayfa. Şimdi arkadaşlar bu sayfada ben arabaların bir tane araba aldığımızda yoktu. O yüzden burada bir araba maalesef yok. Neyse, Turtle sayfamıza geldik. Görünüyor mu Turtle sayfası? Yani Turtle sayfamız gözüküyor. Turtle'ların renklerine göre şimdi şey vermişler. Neyse, turuncu, mor, pembe, mavi. Çok fazla konuşmayayım.
Yok, bu bunun değil. Kırmızısı yok. Evet, bu bununmuş. Şu an bir de şu parça ile şu parça ile şu parça düşmüştü. O üç parça düşmüş. Gördüğünüz inşallah. Renkli neyse okumayalım. Bu da herhalde bunun yani. Şimdi araba sayfasına geldik. Bu bittiğine göre buranın, bu da geldiğine göre buranın. Yani buranın sayfası, buranın yapmış. Ve köpek sayfamız gerçekten çok güzel. Bu köpek sayfası bence seviyorum ben bu köpek sayfası. Mesela şöyle. Tamam. Bu köpek, bu köpek. Evin yanında duran köpek. Evin bu yanında durduğuna göre bu. Evin içinde olan köpek. Evin bu yanında olan köpek ve evin önünde olan köpek. Evin önünde olan köpek. Nasıl yani anlamadım. Ha, bu evin önünde olan köpekmiş. Evet, bu sayfamız da böyle. Ay, siz görememişsiniz, özür dilerim. Böyle. Diğer sayfaya geldik. Yoruldum ya. Ne kadar çok sayfa varmış. Neyse bunu aşağı bakalım. Ortada sarı olan bu. Pembe, mavi, mor. Mor, pembe, yeşil. Şöyle yeşil, mor, pembe gözükmemiş, yeşil, mor, yeşil, sarı ve mavi. Bu da mavi, yani bu. Bu da zaten önce yani bu. Ay, sayfamız bitti bizim. Arkadaşlar son sayfaya gelmiş haberim yok.
Ya olmaz. Son sayfa değil bu. Arkadaşlar, bitmiş. Neyse. Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ve şu parçaları da yerlerine koyalım. Kalan parçaları da yerlerine koyalım. Mesela buradan kaplumbağa kabuğu düşmüş. Ocak bölümünden bu düşmüş. Bu bölümden bu düşmüş. Evet, bu sefer gerçekten kanalıma abone olun. Like atın, yorum yazın. Zil tuşuna basın. Her şeyi yapın. Bye bye. Güle güle. Bye bye. Ay, düşüyordum. Bye bye.